Demek istediğim şu. Büyük bir ülkede bir tane derbi olur. Türkiye'nin derbisi Fener Galatasaray veya Galatasaray Fenerbahçe'dir.
Galatasaray Fenerbahçe. Yüzde yüz.
Beşiktaş bağlantılarda, bağlantılı olan derbilerde derbidir ama yan sanayi derbisidir.
Hocam yapma ne olursun ya.
Ya, yan sanayi
Sinan, Sinan,
Hocam,
derbisinden alınmayın.
Er- Sinan Ergin
Örnek
hocam bir
tuhaflaştı.
mi?
saniye.
Sinan Ergin
Örnek mi?
Yapma hocam ya.
Şu kordon
tuhaflaştı.
Hocam yapmayın ne olursunuz, yapmayın ya.
diyelim ki dünyaca ünlü telefon firması tarafından İsveç'in başkenti Stockholm'deki fabrikada üretilmiştir. Ama aynı kordonun belki daha iyisi bizim Esenler'deki yan sanayinde de üretilebilir. Bundan alınmanıza, gocunmanıza ne gerek var? Bir ülkede bir tane derbi olur kardeşim. O da Türkiye'de Fener Galatasaray veya Galatasaray Fenerbahçe'dir.
Hocam ben burada...
Belki Beşiktaş'ın elli yıl sonra şampiyonluk sayısı hepsini geçebilir. Belki bu sene Beşiktaş şampiyon olur. Onlara lafım yok.
Allah Allah.
Hocam.
Tekrar söylüyorum.
Allah Allah.
Pazar günü Fenerbahçe Kadıköy Stadı'nda oynanacak, Saraçoğlu Stadı'nda oynanacak derbi bir yan sanayi derbisidir.
Evet ben burada ben burada e, hayret içerisindeyim. E, hiçbir şekilde e, Ahmet Hoca'ya katılmıyorum ben. Ben hep söylerim mikrofonu takana kadar, mikrofona takana kadar
Maçı derbi değil demiyorum. Yan sanayi derbisidir. Bakın çok fark var arada.
daha tehlikeli. Mikrofonu takana kadar ben her zaman söylerim Beşiktaşlıyım. Ama şu anda Beşiktaşlılık, Beşiktaşlılık e, duygularım da kabarıyor.
Yani ne diyor biliyor musun? Pabuçlarımın derbisidir. Demeye getiriyor.
Yani ilk defa bir mikrofonu taktığım zaman onu da söyleyeceğim. Ben bir şey söylemeyeceğim. Sinan Engin'e dönmek istiyorum.
Sinan Engin deminden beri çok gergin ya.
Sinan'ın rengi kaçtı.